Evet, başlayalım. Herkese merhabalar. Özellikle arkadaşlarıma ve öğretmenime. Size dediğime göre saat 5 oldu ve videomu çekiyorum. İsteyen baksın, isteyen bakmasın. Bu dördüncü videom olacak. Hadi isterseniz konumuza geçelim. Hadi baba. Bir evrak arayacağız da. Bir şey mi oldu baba? Niye dik dik bakıyorsun, sırtıyor baba? Lan oğlum, sen babanla ne biçim konuşuyorsun? Sen manyak mısın? He, sen manyak mısın? Manyak mısın sen? Sana ne? Ulan oğlum, sen bana ne diyorsun? Bak şimdi gelip seni döveceğim oğlum. Sen beni mi döveceksin bak? Ben seni bir döverim. Evet. Videonun vallahi sonuna geldik. Billahi sonuna geldik. Part 2'sini çekeyim mi çekmeyeyim mi? Eğer bu videoya 100 like gelirse Part 2'yi çekeceğim. Görüşürüz.